Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Sabah sabah daha tam uyanamadık. Saat dokuz buçuk falan ve bugünkü konumuz antifriz. Neden antifriz? Çünkü kış geldi, önümüz kış. Ve antifrizlerle alakalı sıkıntılar yaşıyoruz. Şu anda önümde bir tane şöyle bir devir daimimiz var. Bakın yes yeni yeni tertemiz. Bir tane de şöyle bir antifrizimiz var. Etiketini söktüm ki bize dava falan açmasınlar diye. Bunun sadece adı antifriz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz ve herkese bunu tek tek koklattım, tekrar koklatacağım. Şimdi bakalım bunun kokusu neye benziyor? Abiler de söylesin bize tarafsız bir şey. Şimdi araç sahibi abi yirmi bin kilometre önce şu devir daimi değiştirmiş. Bakın devir daimi değiştirmiş. Devir daim sapasağlam, markası fena bir marka değil. Sıvı conta sürmeyi de ihmal etmemişler tabii her zaman olduğu gibi. Ve böyle bir antifriz kullanmış. Bu antifriz antifriz değil arkadaşlar. Bu
Yüzey temizleyici.
yani neye benziyor kokusu tam olarak?
Yani ilaca benziyor. İlaç gibi kokuyor.
Çamaşır suyunu sanki daha çok andırıyor gibi.
Evet.
Değil mi? Abi sen de bak.
Evet. Bu zirai, zirai ilaçlara benziyor.
Sen de bak.
Çamaşır suyu direkt.
Tarafsız.
Direkt çamaşır suyu.
Yani çamaşır suyunda ne kullanılıyor? Kostik kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Abi sen de gel. Gel gel gel. Kokla şunun kokusunu bana söyle. Ne bu?
Ben bir şey benzetmedim.
Çamaşır suyuna benzetemiyor mu? Domestos, çamaşır suyu, o tarz bir şeye benziyor. Bence.
Duvarın belki kokular ama.
Benzetemedin mi? Ama bir koku var mı?
Hafif.
Evet. Şimdi bir de diğer antifrizi açıp onu koklayacağız ve devamında devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bu tarz ucuz, sağdan soldan aldığınız, markası ne olduğu belli olmayan ki üstünde ne yazıyordu? Süper organik yazıyordu değil mi? Yazısını çıkardık, süper organik olduğu yazıyor. Markasının ne olduğu belli olmayan antifrizleri alıp araçlarınıza doldurduğunuz zaman kısa zaman içerisinde devir daimlarınızı maalesef bozuyor. Ve bozacak da. Sadece devir daimi bozmakla bırakmıyor. Sistemdeki ince kalan borularınızı, yağ soğutucunuz varsa sistemde yağ soğutucunuzu, radyatörünüzü, bu tarz kimyalara dayanıklı olmayan malzemelerinizi çürütüyor. Şimdi diğer antifrizi getireceğim. Bir de onun kokusuna bakalım. Yeni antifriz. Yani amacım burada marka reklamı falan yapmak değil. Sadece size doğru olanı söylemek, göstermek. Şimdi markası önemli değil. Bir de şunu açalım. Yeni daha sıfır. Birazdan kullanabileceğiniz markaları da söyleyeceğim.
Evet. Yani hafif böyle yakıt andıran şey gibi.
Petrol mü?
Gibi.
Petrolden yapılıyor çünkü. Glikoz. Ana maddesi glikoz.
Yakıt yani
Sen onu hiç alamayacaksın kokuyu.
Hmm. Bunda var biraz koku. Ama neye benzeteceğim?
Neye benzetiyorsun söyle.
Bana cevizi andırdı.
Cevizi mi andırıyor? Ceviz yenebilir abi, zarar gelmez. Abi bir de sen bak. Laboratuvar açtık buraya.
Ama asit kokmuyor en azından.
Asit kokmadığı kesin değil mi? Ben, ben şimdi tekrar deneyeceğim. Abi alamadı çünkü bu kokuyu. Kapat abi onu. Aynen abi direkt, direkt, direkt kostik kokusu ya. Te- tekrar kokla bak. İyi kokla.
Dediği kokuyu
Şeye şu an benzettim tamam.
zirai ilaç dükkanlarında kokuyor.
Ee, bizim dezenfektanlara benziyor kokusu şu an. Daha iyi aldım.
Evet. Dezenfektan kokusuna benzettin.
Aynen şimdi ona benzettim.
Ben, ben direkt çamaşır suyuna benzetiyorum. Abi dezenfektana benzetiyor.
Ben zirai ilaca kokuyor.
Yani bir nevi asitimsi bir koku aslında. Şimdi bu markanın reklamını yapmıyorum. İlla ki bunu kullanın demiyorum. Fakat kullanacağınız antifrizler şunlar olmalı. İşte bunun gibi sadece petrol ürünleri üreten, bu Shell olabilir. Bu Petrol Ofisi olabilir. Bu hatta Petronas olabilir. Hatta Total olabilir. Bu gibi sadece petrol ürünleri üreten marka, üreten markaların ürünlerini kullanmanız, sizin sağlığınız, bakın sizin sağlığınızdan da bahsediyorum, nedenini birazdan söyleyeceğim. Sizin sağlığınız ve aracınız sağlığı, aracınızın sağlığı için bence çok önemli arkadaşlar. Sizin sağlığınızı neden ilgilendiriyor? Tam olarak abinin aracı mesela antifriz kaçırıyor. Antifriz kaçırdığı zaman ne oluyor? O kokuyu siz aracın içerisinde bir nebze de olsa soluyorsunuz. Şuradan bir su kaçırmış olsa ne yapacak? Buradan aracın içine şuradan aralardan yer girecek. Kaloriferden o koku içeri gelecek ve bizim sağlığımızı da tam olarak dibine kadar tehdit edecek. Bundan dolayı ne yapmamız gerekiyor? Aracımızı antifriz doldururken dikkat etmemiz gerekiyor. Önümüz kış. Sadece doğru antifrizi doldururken kendi sağlığımız ve aracın sağlığından ziyade aracın üzerindeki parçaların, işte bu radyatör olabilir, bu bir demir bir hortum olabilir, bu yağ soğutucusu varsa yağ soğutucusu olabilir ve en önemlisi önümüz kış dedim, kalorifer peteğinizin yüzeyleri incedir. O yüzeyleri çürütüyor, perişan bir hale getiriyor ve kaçındığınız yüz T L'den size binlerce T L masraf çıkartabiliyor. Neymiş? Ucuza kaçalım derken bize pahalıya mal oluyormuş. Bundan dolayı her zaman ne diyorum? Kalite kalite, antifriz kalite, yağ kalite, filtre, her şeyin kalitelisini kullanmamız gerekiyor. Bunun altında şimdi ya günümüz şartlarında şöyle, günümüz şartlarında böyle diyenler olacak biliyorum. Günümüz şartlarında eğer ki biz bir otomobilin bakımlarını dört dörtlük yapıp ondan hizmet bekleyemiyorsak o zaman o otomobilden bir an önce kurtulmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Kimse bunu yanlış anlamasın. Eğer ki bu otomobiller varsa sonuçta birileri bu otomobillere biniyor, bunları kullanıyor ve kullanıyorsak da bakımlarını doğru düzgün bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ve alüminyum olan motor bloğunuzu ve silindir kapağınızı da bildiğiniz çürütüyor. Şimdi bir tane resimle bunu paylaşacağım, göreceksiniz. Resim göstereceğim dedim, direkt kapak göstereyim.
Evet. Ahmet, Ahmet Usta tam olarak nasıl olması gerekiyor bu kapağın? Var mı temiz bir kapak? Onu da gösterelim.
Şimdi gönderdim bekle de.
Böyle bildiğiniz çürütüyor.
Kasa farkı var ama böyle olacak.
Bu çürümemiş diyorsun.
Aynen.
Hı. Doldurulan o çakma, asitimsi
O
antifrizlerden sonuç bu oluyor ve silindir kapağı değişmek zorunda kalıyor. Bunu kaynatıyorlar, dolduruyorlar, taşlıyorlar falan filan, hepsi hikaye arkadaşlar, olmuyor.
iyi olmuş.
Şunu da eklemek istiyorum. Antifriz mantığı ülkemizde ya yaz ayında ne olacak? Burada zaten don olmuyor, kış olmuyor mantığı var. Bu tamamen yanlış. Antifriz yaz ve kış kullanılır. Neden? Suya göre kaynama derecesi daha yüksektir. Bir. İkincisi, bu gibi dönen ve çalışan işte devir daimdir, termostattır, elektrikli su pompalarıdır. Bunların da yağlama vazifesini yapar antifriz. İşte az önceki bahsettiğim bu antifriz o yağlama görevini yapamadığı için zaten bu devir daim bozulmuş. Şimdi ben buna su doldurmuşlar diyemem. Neden? Çünkü şu metal, bu alüminyum. Herhangi bir paslanma yok. Paslanma yapmamış. Ama yağlama da yapmadığı için bunu bildiğiniz kitlemiş, bozmuş. Harıl harıl ötüyor bu arkadaşlar. Antifriz candır. O ki çakma çukma işlerden uzak duralım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Ha Ahmet Usta, sence?
Bence gayet faydalı abi.
Yani önümüz kış, herkesin antifrize ihtiyacı olacak ve
Evet.
yani marketler zinciri olan yerden gidip antifriz alıp getiren, ya usta bunu kullanalım diyen arkadaşlar var ki var ki geçen yıl kışında değil mi? Televizyona çıkmıştı A T V. Bizim videomuzu hatta çarpmışlardı. Bizim videoyu paylaşmışlardı. Sen izledin mi Ahmet onu?
İzlemedim abi.
A T V'de haberde benim videoyu paylaşmışlardı. Neyse, önemli değil. Canları sağ olsun. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Yani e, orada da deniz suyu karıştırıldığını ve asit, tuz gibi şeylerin katıldığını söylemişlerdi. Valla donmasın da ne pislik bulurlarsa katıyorlar içine. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Dikkat etmemiz gerekiyor ki paramız cebimizde kalsın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bence de faydalı bir video oldu. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ki çok daha fazla kitleye ulaşalım ve faydalı olalım. Hoşça kalın.